Merhaba arkadaşlar, bugün ekiple birlikte Goose Goose Duck oynuyoruz. Among Us'tan sıkıldık, biraz Goose Goose Duck girelim dedik. Bakalım bana ne gelecek. Oo, pelikan geldi bana. Lüp lüp lüp, herkes yutacağım şimdi arkadaşlar, izleyin. Lüp diye yutacağım. Lan ne oluyor? Selamünaleyküm kardeşim.
Ömer sen kimsin?
Ben tavuğum ben.
Ömer.
Efendim alo alo alo.
Ben Kazoğlu kazım. Böyle, Böyle kazım.
Nasıl? Dümdüz gaz mısın?
He, dümdüz kazım ben.
Vallahi mı? Üzüldün mü?
Vallahi kazım ben.
Gel gel lan bari. Gel bana yardım et bari. Gel. Sen benim kankam ol.
Olur,
Kankam ol. Sen yürü.
Kanka.
Ben seni yürümeni istemiyorum kanka. Yorulma. Benim mideye gir.
Ya ne yapıyor? Mar
Oğlum yorulma diye, yorulma diye, yorulma diye, yorulma diye.
Çıkart içinden, çıkart içinden. ya beni içinden çıkartır mısın ya?
Yok, yok.
Ya bu ne?
Kanka bak yorulma diye. Oğlum sen benim takım arkadaşım.
Yeter ya.
Sen benim takım arkadaşımsın.
Ağzına sokmak zorunda mı güzel kardeşim ya? Herkes beni içine alıyor böyle ya. Ben midem bulandı artık.
Bak kanka bak bak.
Ben milletin içinde olmak istemiyorum Ömer ya.
Bir dur bir dur, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Yeter ya, yeter. Senin sağ kolundaki melek bana söylüyor. Ben şeytan mıyım ya? Ben senin sağ kolunda solunda duruyorum. Olmaz ya.
Ben seni muteleyemiyorum. Bak oğlum işbirliği yapacağız dedik ya.
Beni. Oğlum içinden çıkartır mısın beni? Beni lütfen ağzından çıkartır mısın?
Kanka işbirliği yapacağız, işbirliği.
Canım kardeşim beni artık ağzından çıkartır mısın?
Muteledim arkadaşlar, çok ses çıkıyor.
Ömer yeter.
Eren.
Bak, öyle o. Ömer, Ömer.
Eren ne yapıyorsun burada?
Ömer.
Aa, su pompasını temizle diyor.
Hadi, hadi aslan.
Kanka sen birini söyle onu yiyelim.
Köle.
Sen oğlum işbirliği yapacağız seninle. O yüzden seni yedim. Mal mısın? Bana isim söyleyeceğim, ben yutacağım.
Ama öleceğim.
Bir şey olmaz.
Yalnız ölmeyeyim diye hep beni düşündüğünden dolayı mı lan?
Evet, sen benim yol arkadaşımsın. İyi insanlarız biz aslında.
Kanka. Tamam o zaman kimi alsak yanımıza?
Hadi ilk gelen.
Kader olarak kimi alalım? İlk gelen tamam. İlk böyle selamünaleyküm de aleykümselam diyen al.
Tamam lan.
Aleykümselam demesi alma ama.
Tamam.
Bana kanki lazım burada ya. Tek başıma konuşmak sıkıcı biliyor musun?
Tamam kanka, birini al bulalım. Oğlum benimle konuşuyorsun ya.
Al.
Ama bir kimse yok ki oğlum ortalıkta. Millet nereye? Herkes öldü mü?
Ege, sana güvenebilir miyim?
Benim fare.
Ne diyorsunuz oğlum, anlamadım. Bera katil galiba.
Ege.
Bana sırrını verecek.
Hayır hayır.
Ha bu da geldi. Ha.
Ben Türk değilim. Başka bir ülkenin vatandaşı oldum.
Tamam sus gel.
<gasps> Sen nesin?
Kanunsuz. Ama ya siz Sizlerim ama inadına.
Niye onu vurdun?
Neyse olsun olsun.
Ege seni raportlamaktan başka çare yok.
Hayır. Hayır yapma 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 yapma.
Bu kadar kanun tanımazlık olmaz.
Beni seversin. Beni... Aaaa, ceset var. Reportlamıyorum kanka. Biri gelse yutayım.
Reportlama ölürüm, reportlama ölürüm.
Tamam reportlamayacağım, report. Biri gelsin de yutacağım.
Öldüm, içimde kalayım bari.
Oğlum kimse gelmiyor ki.
Nerede Nerede bu devlet?
Nerede millet? Sağa sola gidiyorum kardeşim. Bak böyle aşağı gidiyorum. Buraya gidiyorum.
Bir sağa döndüm. Aa solunda adam vardı. Bir sola döndüm.
Oğlum bir insan sandım onu. Aa burada bıçak var.
O insan değil mi lan?
Oğlum inşallah reportlamazlar ya.
İnşallah ölürüm.
Yıkacı.
Efendim kanka.
İlker, İlker ne haber?
<laughs> Ne yapıyor?
Ne haber? İlker beni ağzına aldı lan bu.
La oğlum beni ya ne yapıyorsun?
La helva ve la kuvvete illa billah oldu ya.
La oğlum ya.
Ne oluyor ya?
Burada nerede ya? Bura nere ya?
Ağzına aldı beni ağzına. Mal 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 mal.
Eren ne yapıyorsun lan?
Oğlum ben...
He?
Oğlum
İyidir abi, görev yapıyorum.
Ne görevi?
biri de aldı.
Evet.
Alo.
Oo.
Alo.
Nasıl oluyor peki?
Ben mi basmışım?
Kimi reportladınız lan?
Ben görev sandım da bastım buna.
Allah bela. Eren nasıl?
<laughs> Görev sanıp bastın mı? Neye bastın?
Emergency'ye basmışım yanlışlıkla.
Bir katil mi var?
Aa. <laughs> Bilmiyoruz ki, bir de olabilir, iki de olabilir, üç
Arkadaşlar
Oyunu kim ayarladı?
de olabilir.
Oyunu kim ayarladı?
Bir var, bir katil var.
Tamam, bir katil, bir de pelikan mı var?
Bir de tarafsız rol var.
hayır, tarafsız var.
Tamam.
Aylar yıllar
Arkadaşlar
Efendim efendim.
geçer.
şöyle ki benim gözümün önünde birileri kil aldı.
Kim lan?
Kim?
Kim?
Ben ona güvendim, rolümü de söyledim ama onu satmak zorundayım.
Kim sat?
Söyle.
Gözümün önünde
Ege mi?
Kim?
kesti.
Kim?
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 Kim söyle artık.
Ege.
Ben oradaki Ege'yim.
Ege As abi.
Verdim direkt.
Değil lan, değil.
Ben Beray'a verdim.
Değilim ya, değilim.
Ha, Bera mı? Bera mı impostor?
Yok, böyle bir şey yok oğlum.
Yo ya, ben Beray'a verdim bu arada.
Impostor. Aa
Ege
Bera bu arada
can.
gayet de bu arada düzgünce oynuyor.
saçma sapan beni astırıyor.
Düzgünce oynuyor.
Ya kesin beni astılar da Bera bu
Bilemedik.
Ver ver
arada katil.
Ben skip verdim.
bana ya, as Beray'ı.
Ben emin olamadım. O yüzden skip verdim.
Ama bak Şerif varsa Bera'yı vursun. Acil.
Aa, hapse gittik.
Bu ne?
Nasıl lan?
Niye öyle oldu? Bu ne lan?
Çıkarmayalım.
Aa, bunların ikisi tutuklandı. Bunlar hapisten nasıl çıkaracağız arkadaşlar? Burada görev var. Ben görev falan yapamam arkadaşlar ya. Ben pelikanım oğlum ya. Niye? Aa, bu ne? Anahtar. Anahtarı buldum. Aha, bir tane daha anahtar. Aa, alamıyoruz. Tamam tamam. Bir tane anahtar.
İzinsiz gagalama ne la?
Ege. Ege hapisteyiz.
Neden böyle bir şey yaptın?
Beni kesme.
Ne kesmesi, sen beni kesme.
Çünkü gözüm
Alo.
doluyum.
Alo.
Beni kurtarın.
Yardım edin. Bu kadın beni öldürecek.
Beni kurtar.
Ablacığım anahtar buldum.
Ne ablası adam.
Anahtar buldum, seni çıkarabilirim de.
Abla diyor hala. Oğlum öldüm öldüm.
Ege
Aç şunu, öldüm. Oğlum ben değilim.
seni kurtardım. Ege'yi de maalesef serbest bıraktım.
Ben değilim am. Ben değilim.
Millet nerede oğlum ya? Can nerede? Haritayı bir açalım abi. Plaza mabet diyor. Mabet. Eski meyhane, fabrika, polis karakolu. Ha, karakola gitmem lazım benim. Buradan böyle indik. Buradan sağa döndük. Kurtardınız mı lan çocukları?
Ne oluyor la? Dur şu fahişeyle bir konuşalım bakalım. Oyundaki görevler niye böyle abi? Bu oyunu çocuklar oynuyor. Fahişeyi çok merak ettim kim? Şu oyun başlarken yanımızdaki karı mı lan yoksa? Fahişe sen misin? Tipe bak. Hey yakışıklı, seni buralardan hangi rüzgar attı? Cinayetleri araştırıyorum kadın. Tüh ya, beni aradığını unutmuşum. Şüpheli bir şey gördün mü kadın? Bankacı zimmetine para geçiyor, uykusunda konuşuyor. Beni koruyabilecek misin? Bence kendini koruyabilecek kadar yeteneklisin bacım.
Bir ara uğra sana etrafı. Sen benden uzak dur. Bana yaklaşma. Benim seninle işim yok.
Abi yardım et ne olur. Abi yardım et ne olur.
Yat lan aşağı. Yat aşağı. Asaki Aserio oğlum, Ege harbi masummuş ya. Ege harbiden masummuş ya.
Al işte. Ne yaptın?
Ege ne kadar malsın ya.
Ben ne alakam? Bera diye ciyak ciyak bak.
Oğlum Bera gözümün önünde kil aldı dedi Ege dedi. Ben de seni vurdum.
Ben kanunsuzdum. İlknur öylesine öldürdüm.
Ya of. Ben niye öldüm şimdi? Ya Eren'e bakalım. 2 kill var gözünün önünde.
Salak basmıyor ya bir de.
Oğlum ben niye öldüm? Ben niye öldüm?
Bir de masum öldürdün.
La kanunsuz diye masum mu olur lan buna?
Katil kim ya? Söylesin çabuk. Bera sen katil misin?
Sen nesin Ömer?
Sen süllüyü yedin mi?
Gel. Gel köşeye gel.
Ben ölürsem Bera. Ha söyle.
Sen nesin?
Ben katil değilim. Ben masum birisiyim. Ama söylemem rolümü. Sen katil mi?
Niye söylemiyorsun?
Sen katil misin?
Hayır ben de değilim. Hayır değilim.
Ciddi mi söylüyorsun, yalan mı?
Yani nasıl? Aha pelikan var. Bak ben değilim. Ben kimseyi yemedim.
O zaman şey mi? Ege mi? Emin misin Ege'nin vurduğuna?
Evet Ege ama kanunsuzum dedi. Sen pelikan mısın?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Pelikan mıymışım?
Ya beni niye yedin?
Oğlum ben bunu nereden çözeceğim?
Imposter değildim ben.
Nereden çözeceğim? Nerede lan? Nerede? Diğerleri nerede? Oğlum millet nerede?
Arkadaşlar videoyu beğenin bari. Yorum da atın.
Beğenin, beğenin, beğenin de millet nerede? Ben diğerlerini yutmam lazım.
Abone olun arkadaşlar.
Yutmam lazım diğerlerini. Diğerleri nerede? Yutmam lazım. Oğlum millet nerede ya?
Hayır seni öldürmeleri lazım. Sen her türlü kazanacaksın ya.
Hani neredeler?
Seni kesmeleri lazım.
Bulamıyorlar ki ben onları... Oğlum benim yutmam lazım onlar. Onlar ben yutacağım. Onlar beni kesemez. İyi kolaydı.
Oğlum şansa bak.
Pelikan mı kazandı?
Şansa bak.
Oha.
İlknur katilmiş.
Pelikan mı kazandı?
Ben kazandım. Oğlum harbi katilmiş lan İlknur.
Oğlum ben şeriftim. Ege'yi vurdum. Ege de kanunsuzmuş. İkimiz de öldük.
Harbi mi?
Vallahi
Duyuyor. Bera. Bera burada mısın?
ben Ege katil sandım.
Evet buradayım.
Ege'yi vurdum.
İlknur harbiden katilmiş lan.
Ya gördün mü İlknur'u?
Oğlum tekte katili nasıl buldu?
Ya İlknur'u nasıl bildin?
Bilmedim.
Peki ben anlamayıp sadece oyunu izlemem.
Ya what the fuck?
Ah lan ben pelikandım arkadaşlar.
Efendim.
Eren reporta basmasaydı benim iki tane arkadaşım vardı. İKC ve Süllü'yü yemiştim diye güzel sohbet ediyorduk biz. Şaka mı bu? Arkadaşlar arka arkaya pelikan geldi lan bana. Aa üst üste pelikan oldum. Full pelikanım, çok zevkli. Herkesi yiyeceğim, yutacağım. Kace ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Hadi lan.
İyi ben, iyi ben sen, iyi ben sen.
İyi ben sen. İyi sen ben.
Evet.
Sen katil misin? Burada güvercinler var bak. Otlasana bunları.
Verdim ben. Benim verdiklerimi yiyorlar zaten şimdi.
Sen adamsın kardeşim. Sen güvercinleri besle. Tamam mı?
Tamam.
Beni kim besleyecek?
Bilemiyorum.
Aa.
Eren?
Eren gelmeydi. Beni kim besleyecek deyip takdir. İKC'yi yutacaktım ama yutmayacağım. Sıkıntı yok.
Sizi bizim belgesel var.
Ne yapıyorsun lan katil?
Ben katil miyim lan?
Sen kendi kendine ne konuşuyorsun lan?
Alakası var.
Pelikan mısın?
Kendi kendime konuşuyorum derken.
Biriyle konuşuyordun sen.
Başkanla konuşuyorum oğlum. Başkanı görmüyor musun?
Bu başkan mı?
Ofisimden ha.
Size bana yol arkadaşı lazım.
Başkan mı?
Sen benim.
Kuzen sana bir şey.
<laughs> Ya çocuk söyleyemedi.
Yo.
Biri patladı lan.
Alo.
<laughs> Patladı lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Eren'de bomba vardı, gitti Gülbere'ye, yok bana verdi, ben de gittim Gülbere'ye verdim.
Evet.
Aa.
Burada demek ki ne iş biliyor? Herkes öldürür sevdiğini.
Oğlum o zaman katil kim?
Öldü. Patlattım.
Vay be.
Bere'ye kim verdi?
Tamam.
Önemli olan o.
Bere'ye ben verdim. Eren bana verdi.
O verdi işte.
Ben Bere'ye verdim. Eren sana kim verdi Eren?
Eren sana kim verdi?
Abi ya Süllü abi ya İlker abi.
İlker.
No.
Ben oğlum elimde bomba var dedi, direkt kaçtım ben.
İlker. İlker. Aa, bombacı İlker.
Ne alaka oğlum?
Aa.
Bombacı İlker.
İlker mi lan, emin misin?
Aa.
Ya da Bera abla da olabilir.
Kanka ben
Kendi bombasına patlamış olabilir.
Olabilir,
Nasıl?
Geç ya. Geç
olabilir.
olabilir yani.
geç geç.
Bana bomba var dedi, ben direkt koşa koşa gittim öbür tarafa.
Arkadaşlar
Hatta Eren sonradan yanıma geldi, yine kaçtım ben. Bomba yok.
O zaman Eren katil olabilir.
İlker'den uzak durun. İlker'den uzak durun.
Bence Eren, herkesten uzak duralım bence.
Eksto Ömer, İKÇ, İlk
Yok oğlum, alakam yok benim.
İlker.
Olayla alakam yok.
dördümüz saf dışıyız.
Ya Can bana ne diyecekti? Çok merak ettim ya.
Tamam olaydan yani biraz saf dışı olduğumuz için yani.
Kuzen sana bir şey diyeceğim dedi, gitti çocuk. Bak arkadaşlar, bak içimde kaldı. Bombacı mısın lan?
Kanka bak, ben gazoğlu gazım.
Ya yalancı.
Yalancı, dilenci böyle yalan yüzünden bana fark etmez.
Kanka bombacı kim? Bak tamam, ben de işbirliği yap lütfen.
Bombacı İlker.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi?
Bombacı İlker. Heh. Yine mi ağzıma alacağım bunu?
Bana pelikan geldi. Seni yemeyeceğim ama bu sefer. Ölüyorsun sonra. Ben canlı yol atı şey yapacaktım.
Ee?
Canı yuttum.
Şey yapak mı?
<laughs> Kim?
Şey yapak mı?
Ne yapar?
İlker bana bomba koysun, sen beni ağzına al.
Patlamaz mıyız o zaman ikimiz de?
Bilmiyorum ki.
Deneyek hadi gel. <laughs>
<laughs> Tamam.
Nerede ki İKC?
Hadi.
İKC! Esmer lan İKC!
Bilmiyorum ki.
İKC neredesin?
İKC.
İKC!
Ferit abi İKC'yi gördün mü?
Alo! Abla, abla.
İKC'ye benziyor.
Burada gemi var. Kaptan nerede? Captain nerede? Captain'ı bul.
Eren oğlum bak bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ciddi öldürme de.
Buyur.
Katil misin? Sana bak yardımcı olabilirim.
Duruma göre katilim yani. Ne oldu?
Pelikansın değil mi? Pelikansın değil mi? Aa dur lan, orada biri dinliyor bizi. Hayır tamam gel gel.
Gitme gitme. Kill alma yeteneğim var da katil değilim.
Sen şöyle köşeye gel. Tamam. Ha şerif misin?
Şerifim.
Kanka ben kanunsuzum, o zaman ikimiz beraber şerifçilik oynayabiliyoruz.
Double falan. <laughs>
Ay şu ilk nuru indir. <laughs> Salak niye yaptın?
Ne yaptın? Şey yaptın. İlker.
Bura nereye oğlum ya?
İKC.
Bu. İKC, İKC.
İlker. Delikanlıysan bana bomba ver.
Delikanlıysan Süllü'ye bomba ver.
Oğlum nasıl vereyim bombayı? Ben bombacı değilim, manyak mısınız?
Ver lan, adamsan ver.
Delikanlıysan, tam delikanlıysan Ömer'e bomba ver, Ömer bak.
Aa demek ki kim?
Bomba ver, bomba ver diyorsunuz.
<laughs> Oğlum bu <laughs> Eren gerizekalı ya.
Ne oldu lan?
Niye, ne oldu?
Eren de köşeye geçti. Dedim ki nesin dedim, şerifim dedi. Aa süper lan dedim, ben sana bildireyim dedim. Bu salak geldi ilk dur tamam mı? Vurayım ilk dur, vurayım. Vur lan dedim, vurdu ikisi de.
<laughs> Nasıl lan, katil mi değil mi şimdi?
<laughs>
Hayır İlknur normalmiş. Eren de gitti onu vurdu, ikisi beraber öldü bir an.
Oğlum ya. Tamam o zaman İKC impostor musun lan? Doğruyu söyle.
Hayır kanka, değilim değilim.
Kaç.
Tamam inandım kardeş.
Sabahtan beri diyorum ya yok bende bomba diye.
Hadi ben de inanmış gibi yapıyorum.
Tamam inandım inandım inandım
İnanmış gibi yap.
Ya ne alakası var ya?
inandım kardeş.
İnanmış gibi yaptım.
Manyak mısınız?
Bombacı mülayim seni.
İnandım hadi in hadi. Hadi velev ki inandık, hadi bakalım.
Mülayim benim ama.
Bombacı mülayim.
Bakacağız.
Mülayim benim ama bomba bende yok.
Yanlış yollardasınız, yanlış.
Bomba.
Yani bomba bende olsa bitirirdim oyunu ama.
Kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş.
Haydi haydi.
Haydi kardeş. Arkadaşlar şimdi benim ne yapmam lazım biliyor musunuz? İKC'yi yakalamam lazım. İKC'yi yakalayacağım. Blup diye yutacağım İKC'yi. İKC impostor çünkü. Sonra da EG'yi yutacağım.
Hayır.
Ege.
İlker.
İKC bence impostor.
Eksi Ömer bence değil mi?
Hayır.
İKC bombacı.
Sen benim hakkımda ne isim konuşuyorsun Ege ya? Benim hakkımda böyle şey kötü şeyler mi diyorsun?
Ha Ege ya. Sen sus ya.
Benim hakkımda böyle kötü şeyler mi diyorsun sen?
Ege ya.
Allah kanka benim hakkımda konuşuyordu yani. Hak etti bence.
Gel ya gel. Gel görev yapak gel.
İKC. Oğlum süre bitecek. Bir dakika sonra ölecek. Kaybedeceksin kanka.
Yok la gel ya, yaparız oğlum gel ya.
Sikeceğim yapacağınız işi ya.
Nerede? Ne
Amına
Bak Ege konuşuyor.
yapıyorsun? Görev ne?
Diyor ki Süllü. Aa sana sövüyor kanka Ege. Duyuyor musun sen?
Ben de ye bakayım bir. Duymuyorum. Al bakayım bir ağzını.
Yani 8 saniyem var oğlum. Sana sövüyor. Oğlum <laughs> çok hep şeyler diyor.
Ha bana kimse söylemez.
Abo.
Al bak.
Yo.
İKC İKC. İKC. Bombayı patlat lan çabuk Süllü'yü kazan.
Versene delikanlı gibi bombayı bana hadi.
Sülü katilmiş, sülü katilmiş, sülü
Hadi.
Kanka kanka.
katilmiş, sülü katilmiş.
Ne la?
Versene.
Ege küfür ediyor. Ege küfür ediyor. Bak. Süllü ikimiz kaldık kanka.
Oğlum
İkimiz
Ya
beni
kaldık.
Allah kahretmesin
yedi, beni
Ben seni
ya.
yedi ya.
reportlamaya gidiyorum.
Oo.
Aa konuşmayın lan.
Sikeceğim yapacağınız işi ya.
Oğlum midemde konuşmayın. Midemde konuşmayın.
Ya ne güzel bombacıydım, bomba verecek.
Bak beni çıkarmazsa sıçarım.
Ya oğlum sana diyor. Aa Süllü. Süllü.
Buraya sıçarım.
Süllü. Süllü. Süllü nerede lan? Süllüyü de yutayım bari.
Pompaya gitti, pompaya gitti, su pompasına gitti.
Ömer.
Kanka kanka.
Ya ne kadar oyun.
Bombacıymış lan harbiden İlker. Doğru tahmin. Kazandım. Yine pop. Pelikan geldi kazandım.
Oğlum ya.
Pelikan geldi kazandım.
Vay İlker kötü yıkıntı seni.
Oğlum ya çok kötüsünüz.
Hep süllü yüzünden ya.
Ya oğlum ya.
Çok
Oğlum
Ya bana niye
kötüsünüz.
Ömer beni yuttu, reportladı, self report attı.
bomba verdin?
Mal mısınız? Kanadalıyım ben. Niye hiç konuşmadınız?
Kim?
Siz?
Bilmiyorduk abi Kanadalı olduğunu.
Ama Ömer de reportladığı kill hakkında da hiç konuşmadınız.
Bilmiyorum. <laughs>
Kill nerede Ömer, nerede reportladın falan kimse bir şey demedi Ömer'e.
Eylem basmadım oğlum ona.
Ben Ömer'e inanıyordum.
Bombacı vardı oğlum. Ben o vardı yoktu.
Nerede buldun? Can ölmüş.
Bombacı vardı oğlum.
Ama Ömer reportlar emergency Ömer'i bastım oğlum, farkındasınız.
Oğlum ben seni mideme alacaktım. Kimse reporta basmayacaktı. Herkes yutacaktım. Sen benim yol arkadaşım olacaktın.
Ben Kanadalı olduğum için sen benim mideni alır almaz kendin reporta basmış.
Ya oğlum ya. Tam sana kuzen sana bir şey söyleyeceğim dedim, yuttum. 2 saattir acaba ne söyleyecek diye merak ettim biliyor musun? İçimde kaldı. Bunu mu diyecektin?
Karnımdayken de soramadın.
Ben sana Kanadalıyım diyecektim işte.
Allah, biraz erken demen lazımmış onu. Aa, şaka mı bu? Oğlum 3 kere arka arkaya pelikan geldi. Ne haber kardeş?
Mal.
Sen bana mal mul deme kanka. Ne yaptım ben şimdi? Süllü bana mal diyor ya.
Selam.
Sen mal mısın?
Mal mısın?
<laughs>
Sesimi duyan yok mu?
<laughs> Ne yapacağım?
Duyan vardır.
Sesimi duyan.
Varız. Varız.
Sesimi duyan maldır.
Var var var.
Varız. Bak bak bak.
Ben.
Bak ben mal dedim, Ömer duydu. Demek ki o malmış.
Yani demek ki Ömer varmış.
Oğlum mal mısın?
Yok ya.
Herkes duydu. O zaman sesimi duyan süllü.
Beni, beni, o. Ben
Herkes sesini
miyim?
Arkadaşlar.
duyduğuna göre herkes süllü. Ben gidiyorum, lanet olsun. Hepinizden iğreniyorum.
Peki ne?
Sizi çirkin ördek yavruları.
Ben senden. Sensin o.
Ne kadar
Bana çirkin
Ben ördek değilim ki.
çirkinsiniz lan.
ördek dedi. Aa bomba
Bak bomba.
Ne kadar.
bomba. Git git.
Kimde lan bomba? Bomba bana ver.
Sen bombacısın.
Ben bombacı değilim, manyak mısın oğlum? Bombacı kim?
Bomba sende diyor, 10 saniye sonra patlayacaksın diyor. Oğlum nerede bu millet ya, kendim ama <laughs> patlayacağım ya. Başkana veremiyoruz mu? Al şunu, al şunu. Ya abi kendi kendimizi öldürdük ya. Şimdi benim bacakları da kimse görmez burada. Cesedi. Abi mal gibi kendi bombamızı öldük ya. Hiç bakmadık ki sahte göreve bakacağım diye.
Birisi geldi bomba verdi birine bak. Ya yine mi pelikan sensin?
Kanka şaka gibi.
Aa!
Arka arkaya 3 kere geldi ha.
<laughs> Ya bu nasıl bir bak?
Yemezler herhalde değil mi? Kanka ne haber? Kanka ne haber? Ne yapıyorsun dostum?
Allah kahretmesin.
Ya sus konuşma, şurada adamla sohbet ediyoruz.
Ya of ya arkadaşlar niye böyle oluyor? Bir de niye beni yiyorsun? <laughs> Git başkasını ye.
Kanka ne yapayım? Yani bombacı geldin. En tenha yere geldin yani. Ne yapabilirim ki?
Bari Ege'yi falan ye
Gel.
Adliyede biri var.
de arkada kaynamasın.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kim o bombacı?
Patlak oynayalım mı?
Adliyedeki
Bilmiyorum kanka,
Ege'yi ye, Ege'yi.
berber bize geliyor yani.
ben kaçtım aşağı gittim. Kim bombacı? Can mı?
Ege'yi ye.
Berberden çıktı biri geliyor.
Kim patladı peki?
Bilmiyorum ki, Can mı?
Ege'yi ye.
Kanka muhtemelen Bera patladı.
Aa!
Burada mısın hala?
Kanka gel gel bir şey diyeceğim.
Ah, Ege de
Süllü.
Ha.
geldi. Ege ben seni
Süllü.
Sikeceğim
istedim
O zaman dur.
ya.
yanıma.
O zaman kanka Can
İlk...
Ege'yi ye dedim.
Gülbera'yı patlattığı için ben Can'ı öldüreceğim.
Ya İKÇ'ye ben o kadar info veriyordum ya.
Can mı? Can mı? Can mı bombacı?
Sen nesin Ege?
Ya başka kim olabilir oğlum? Başka kim olabilir?
Bilmiyorum.
Astral'dim her yeri gezdim.
Orada sen vardı, ben vardım, Can vardı.
İKC bombacı mısın?
Sen beni duyuyor muydun Berat?
Ne?
La kanka biz şunlar biz
Hayır ben dışarıyı duyamıyorum. <laughs> Ya
ne oluyor?
Ha.
Gel kaç gelsene bir.
şunlar bizi istemiyor. <laughs> Ya.
Geliyorum.
Kanka şunlar bir sustur.
Aa, bir şey söyleyeceğim, gürültü yaparsak. <laughs>
Durayım mı?
Konuşuyorlar başıma.
Gaz kazandı.
Hayatımızı kurtardın. Hayatımızı
Arkadaşlar
Oğlum Can'ı kim öldürdü lan?
kurtardın.
Helal.
başardım.
Hayatımızı
Başardım.
Ha.
kurtardın.
Ya.
Oğlum ben bombacıyım.
Aman yarabbim.
Kendi bombamı öldüm ya.
Ya. <laughs> Ciddi misin? <laughs>
Mal.
<laughs> Kendi bombamı
Oğlum ben pelikan.
Eren'e bomba verdim.
öldürdü ya.
Bomba döndü dolaştı geri bana geldi. Ben de öldüm.
Oğlum ben pelikandım. Tamam 3 kere arka arkaya pelikan geldi. Süllü'ye güvendim yine. Bu sefer şişledi.
Kanka sen demedin mi bunları bir sustur diye?
Affetmedi.
Ben de susturdum yani.
Peki.
Basit.
Ya doğru, adam haklı ha.
Ya peki.
<laughs>
Peki.
Adam haklı.
<laughs> Peki canım.
Adam haklı abi.
Evet evet.
İK.
Arkadaşlar şanslı arka arkaya 3 kere pelikan geldi. Tamam mı? İkisinde Süllü'ye güvendim. Tak tak oyunu kazandım. Üçüncüsünde Süllü'ye güveneyim dedim. Ona kanunsuz gelmiş. Anında beni şişledi yani. Direkt affetmedi bile. Şerefsiz Süllü. Neyse yine de kazanabilirdim ama kaybettik. Süllü'ye güvenmemekle hata ettik. Demek ki arkadaşlarınıza güvenmeyeceksiniz. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.